Türkiye Ermenileri Patrikliği Anadolu Kiliseleri Gözetmeni Peder Avedis Tabaşyan, Kutsal Diriliş Yortusu haftaları ve toplum ziyaretleri kapsamında Mersin Latin Katolik Kilisesi'nde Kutsal Sunu Ayini gerçekleştirerek Ermeni toplum üyeleriyle buluştu.
Türkiye Ermenileri Patrikliği Anadolu Kiliseleri Gözetmeni Peder Avedis Tabaşyan, Kutsal Diriliş Yortusu haftaları ve toplum ziyaretleri kapsamında Mersin Latin Katolik Kilisesi'nde Kutsal Sunu Ayini'ni gerçekleştirerek Ermeni toplumu üyeleriyle buluştu. Düzenlenen törende Latin Katolik Kilisesi Rahibi Roşan'ın içten konukseverliğiyle yıllar sonra bu kilisede yapılan ayin, tüm cemaatin Kutsal Diriliş Yortusu coşkusunu fazlasıyla bereketli hale getirdi. Peder Avedis Tabaşyan eliyle sunulan Kutsal Sunu Ayini'ne kıdemli okuyucu Aren Kuş ve küçük Minas Tabaşyan Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Mersin'de ikamet eden Ermeni ailelerin ayine katılımlarındaki mutluluğa dikkat çekerek kısa bir vaaz veren Peder Avedis Tabaşyan, Kadasetli Patrik Hazretlerinin pederhane takdis ve bereket dualarını ileterek konuşmasına başladı. Vaazında özetle Rab İsa Mesih'in dirilişinin çaresiz görünen ölümün bile bizleri kötü olanın mahkumiyetinden kurtardığını ve diriliş ışığının karanlığı alt ederek tüm insanları aydınlığa çıkarttığını anlattı. Peder Tabaşyan ayin bitiminde Peder Roşan'a kilise kapılarını açtığı için özel teşekkürlerini sunarak kilise salonunda düzenlenen sevgi sofrasında toplum üyeleriyle bir araya gelerek sohbet etti. Daha sonra Mersin Asri Mezarlığı'nda bulunan Ermeni Mezarlığı'nda ayini ruhani dualarıyla tüm Rab'de uyuyanları anarak Hatay'a dönüş yaptı.